Sevgili arkadaşlar, üçüncü konumuz olan dünya ve ahiret hayatıyla devam ediyoruz. Her insan dünyada belli bir süre yaşadıktan sonra vefat eder. Bizden önce milyonlarca insan nasıl ki yaşayıp vefat ettiyse bizler de bir gün vefat edeceğiz. Bizden sonra gelenler de vefat edecekler. Kıyamete kadar bu durum bu şekilde devam edecek. Çünkü bu dünya hayatı geçici, ahiret hayatı ise sonsuzdur. Sevgili arkadaşlar, insan akıllı ve irade sahibi bir varlık olduğu için bunun bilincinde olmalıdır. Yani dünyada ne kadar yaşarsa yaşasın dünya hayatının geçici olduğunu, bir gün mutlaka vefat edeceğinin bilincinde olması gerekir. Bunun bilincinde olan bir insan ibadetlerini yerine getirmeye önem verir. Allah'ın yasakladığı şeylerden uzak durur. Allah'ın emrettiği şeyleri yerine getirmek için çaba sarf eder. Aynı zamanda Allah'ın rızasına uygun davranışlar sergiler. Yapacağı her davranışın hesabını vereceğini bilir. Çünkü bizler bu dünyada yapacağımız her şeyin ahirette mutlaka hesabını vereceğiz. Peki bunun bilincinde olan bir insan ne yapması gerekir? Muhtaçlara, fakirlere yardım etmesi gerekir. İnsanların kalbini kırmaması gerekir. Aynı zamanda salih ameller, yani Allah'ın bizden istediği güzel amelleri işler, sevap olan davranışları yerine getirmeye çalışır. İnsan diğer varlıklardan farklıdır. Allah insanı eşrefi mahlukat olarak yaratmıştır sevgili arkadaşlar. Eşrefi mahlukat ne demek? Yaratılmışların en şereflisi. Çünkü dünya hayatına baktığımız zaman insandan başka akıllı ve irade sahibi bir varlık yoktur. Allah insanı akıllı ve irade sahibi bir varlık olarak yaratmış. Evrendeki her şeyi de insanın faydalanması için insanın emrine vermiştir. İnsan özgür olduğu için isterse iyiyi seçer, isterse de kötüyü seçer. Fakat yaptıklarından mutlaka sorumludur. Bunu unutmaması gerekir. Örneğin hayvanlar yaptıkları davranışlardan sorumlu tutulmazlar. Çünkü onların akılları ve iradeleri yoktur. Fakat insanlar yapacakları her davranıştan hesaba çekilecekler, sorumlu tutulacaklardır. Çünkü insan akıllı bir varlıktır. Bunun farkında olması gerekir. Ahirete gittiğimiz zaman en küçüğünden en büyüğüne kadar yaptığımız her davranış karşımıza çıkacak. Bu dünya hayatı ahiretin tarlasıdır.
Bunun bilincinde olmamız gerekir. Yani bu dünyada bizler ne ekersek ahirette onu biçeceğiz. Örneğin bu dünyada tarlamıza iyilikler, güzellikler, sevaplar, ibadetler ekersek ahirette bunun karşılığında cenneti kazanırız. Fakat ahirete gittiğimiz zaman tarlamız boş kalırsa, namazlarımız yoksa, ibadetlerimiz yoksa, hiçbir iyiliğimiz yoksa Allah'ın huzurunda hesap vermekte zorlanırız. Bu bizim bu dünyanın ahiretin tarlası olduğunun farkında olmamız gerekir. Yüce Allah iyilik yapanların bağışlanıp ödüllendirileceğini, kötülük yapanların ise cezalandırılacağını zaten Kur'an-ı Kerim'de bizlere belirtiyor. Sevgili arkadaşlar, burada önemli bir notumuz var. Buraya dikkat edelim. Ahirete iman inanç esaslarından bir tanesidir. İnanç esaslarını tekrar hatırlayalım. Allah'a iman, meleklere iman, peygamberlere iman, kitaplara iman, kaza ve kadere iman, ahirete yani öldükten sonra dirilmeye iman. Baktığımız zaman ahirete iman inanç esaslarından bir tanesidir. Buraya dikkat edelim. Ahiret insanın öldükten sonra yeniden dirileceği ve hesaba çekileceği yerdir. Bizler bu dünyada belli bir süre yaşadıktan sonra vefat edeceğiz. Bizden sonra insanlar gelmeye devam edecek. Ta ki kıyamete kadar. Kıyamet koptuktan sonra bütün insanlar yeniden diriltilip Allah'ın huzurunda hesap vermek için toplanacaklar. Sevgili arkadaşlar, her canlı ölümü mutlaka tadacak. Bizim bunun bilincinde olmamız gerekir. Evrende var olan bütün canlılar kaç yıl yaşarlarsa yaşasınlar bir gün mutlaka öleceklerdir. Bu yüzden bizlerin her zaman iyilik yapmak için çaba sarf edip kötülüklerden uzak durarak ölüme hazırlık yapmamız gerekir. Demin de söylediğimiz gibi dünya ahiretin tarlasıdır. Bunun bilincinde olmamız gerekir. İnsanın dünyadaki yaşam sürelerine ömür, ömrün sona erdiği zamana ise ecel denir. Bu kavramlar bizler için önemli. Tekrar edelim. İnsanın dünyadaki yaşam süresine ömür, ömrün sona erdiği zamana ise ecel denir. Bu sadece insanlar için değil, bütün canlılar için geçerlidir. İnsanın ve canlıların bu dünyadaki yaşam sürelerine ömür denir. Ömrün sona erdiği zamana ise ecel denir. Örneğin bizim bu dünyadaki ömrümüz 100 sene, 100 sene yaşayacağız. Bizim 100. yaşımızda vefat edeceğimiz ana ise ecel denir. Bunun farkında olalım. Bu iki kavramı unutmayalım. Sevgili arkadaşlar, üçüncü konumuzu da bu şekilde tamamladık. İnşallah dördüncü konumuzla devam edeceğiz.